Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber biliyorsunuz şeker bayramı ve bu yüzden benim de şeker bayramıyla çok alakası yok ama bu yüzden babam böyle sorular hazırladı. Ben de bunlardan çekip çekip bazılarını yapmaya çalışacağım. İçinde ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk arkadaşlar bunu seçeceğim. Uzun bir soruymuş. Şu şekilde arkadaşlar yazıyor. En sevdiğin ders neyse onu söyleyip en sevmediğin dersi söyle. Arkadaşlar, en sevdiğim ders Zeynep Burcu öğretmenin İngilizce dersim. Çünkü çok excited, yani heyecanlı, böyle hiç böyle sıkılmadan, yorulmadan yapıyor derslerini ve gerçekten eğlendiriyor ve çok yani iyi anlatıyor. En sevmediğin ders. Gerçekten seviyorum ama bazen çok yoruluyorum parmak kaldırma şeyinde. Böyle Magdalena öğretmen bazen 40 saat böyle parmak kaldırıyoruz. Kimse başka kişilere söz hakkı veriyor. Parmak kaldırmayanlara söz hakkı veriyor. Bu yüzden Magdalena öğretmen ama söz yani sevmemek değil. Bazen yoruluyorum parmak kaldırmaktan. Bu sorumuz dışa çıktı. Şimdi ne seçsek? Bu. 5 bardak su iç. 5 bardak. Oh. Babam da küçücük kağıta zor yazmış. Hemen 5 bardak suyumuzu alıyoruz. Evet. Hemen arkadaşlar şu bardak yeter bence. Bu kadar yeter. Şimdi suyu dolduralım arkadaşlar. 5 bardak. Su seslerini duyuyor olabilirsiniz. İçinde çünkü gerçekten var. Ay dökülüyor. Tamam, içiyorum ya arkadaşlar. Ay. İlk bardak daha kötü geldi. İkinci bardağımız. Üçüncüyü alalım.
Üçüncü arkadaşlar. Ay döküldü su. Dördüncü yapalım. Arkadaşlar dördüncü. Ay. Beşinci alalım. Son. Aldım. Bu şekilde arkadaşlar bitti. Şimdi öbürüne geçelim. Yine bardaklı bir şey gelir mi bilmiyorum. Kaşıklı mı bir şey gelir bilmiyorum artık. Bunu alacağım. Bir çay kaşığı acı sos iç. Çay kaşığı Allah'tan acımış babam. Acı sos arkadaşlar. Acı sos. Arkadaşlar bu çok fena bir acı sos. Gerçekten şu an döküyorum. Ketçap metçap değil gerçekten. Acı sos. Buna da ketçap diyen yani. Oy çok döküldü. Altına bez almalıydım. Arkadaşlar birazcık lavabonun içine tutuyorum. Bu gerçekten çok fena şey yaptım. Doldurdum. Ama gerçekten hile mile yok. Yine koydum. Tek birazcık boşalttım. Çünkü fena halde doluydu. Arkadaşlar şurada damladı şu an kan gibi. Şurayı bir temizleyeyim hemen. Arkadaşlar 2 dakikamızı almaz. Zaten bu acı zaten fena bir acı. Bir çay kaşığı bile ağzını yakabiliyor. Ağzınızı yakabilir. Neyse en azından bir çay kaşığı. Evet. Birazcık dökülmüş. Uf.
Aa, aa, aa. Su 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 su. Fena. Yok. Şekerler hazırla. Şekerler hazırla dediğimiz galiba öyle bir şey değil. Şeker bayramı ya. Onun için şeker hazırlayacağız. Evet, tamam, bu olur. Ama ağzım hala yanıyor. Şimdi arkadaşlar şekerleri alalım. Neredeydi? Vallahi unuttum. Daha dünden kalma ama vardı. Biliyorsunuz dün tekrar sarı çekmiştim ve bir sürü kaldı. Şimdi şöyle bir kasenin içine koyacağım arkadaşlar. Galiba en zevkli challenge'ımız bu olacak. Haribolarımızı buraya. Biz şu an bunları yeşil. Çünkü çok yeşil yemek istemiştim. Sarı da bir tane. Bir tane daha yeşil. Evet. Bu şekerler. Şimdi hemen öbürlerine geçelim. Şimdiki Oreo. Biliyorsunuz bu da pembeden kalmıştı. Tek renk pembe. Onları da izlemeyi unutmayın. Bu arada daha tek renk sarı yüklenmemiş arkadaşlar. Dün falan atmıştım. Hala yüklenmedi. Nasıl olduysa bu da kırık çıktı. Oraya yeter. Şimdi 9 kat.
Evet, bu da bitti. Az kalmış zaten. Ve son olarak arkadaşlar, son olarak makaron. Evet. Bir pembe. Pembeden, tek renk pembeden kalma. Tamam. Bunları şimdi şuraya koyacağım. Bunları sonra hazır ederiz. Bugün zaten şeker bayramı. Bu da böyle. Şimdi arkadaşlar öbürüne geçelim. Çünkü bitti. Öbür challenge'ımıza geçelim. Öbür challenge'ımız dediğim yani öbür cesaretliliğimize. Bu arada istersem yapmayabilirim ama yapacağım. Ki bu bir like ve aboneyi hak ediyor. Son iki şeyimiz kaldı bu arada. Bir çay kaşığı tuz ye. Arkadaşlar bunu yapmasam. Evde tuz kalmamış çocuklar. Niye babam bunu yazmış? Evde tuz bitmiş. Göstereyim. Tuz bitmiş evde. Tuz, tuz. Tuz yani. Çok az kalmış. Bunu da harcayacağız yani. Ne yapalım? Elime dökeceğim. Çay kaşığı değil. Şöyle. Görüyorsunuz, döküyorum. Yeter, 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 yeter. Aslında acı sostan daha iyi. Evet, sona kalan da ne? Bir kaşık labneye. Tamam, bu olur. Babam sana tatlı bir şey saklamış. Tatlı değil de yani labne. Çikolata. Dur bir dakika, ne yazıyor? Bir kaşık çikolatalı labne ye. Çikolatalı labne var bizim evde. Vardı diye hatırlıyorum, olmasa normal labne.
Aa, arkadaşlar çikolatalı kalmamış. Bu yüzden labne, normal labne yiyeceğim. Şu şekilde labnemiz. Labne de budur. Labne çok severim. Evet, parmakla alacağım. Sonra güzel bir şey saklanmış. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz sona ermiştir. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.